Hem doğalgaz hem elektrik zamları oldu. Hangi şirketler nasıl etkilenir? Alarko, Aksa Enerji, Galata Wind, zaten model, model e, portföyde olan şirketler. E, bunlarda durum nasıl olur?
Ee, evet, yani bunları bekliyorduk. Doğalgaz tarafındaki zam zaten birkaç gün önce, yani, e, henüz ay bitmeden, Mayıs ayı bitmeden önce piyasa takas fiyatı, yani elektrik fiyatlarındaki tavan iki bin yedi yüz elli liradan üç bin iki yüz liraya çıkartılmıştı. Ki bazı saatlerde de şu an üç bin iki yüz liralık fiyattan işlem olduğunu, e, görüyoruz. E, bekleniyordu çünkü biz zaten hem konut tarafında, e, hem sanayi tarafında hem elektrik üretimi tarafında doğalgazı ucuza kullanıyorduk. Yani BOTAŞ bunu sübvanse ediyordu. Devlet daha doğrusu sübvanse ediyordu. Onlar görev zararı yazıyordu. Hazine buradaki zararı BOTAŞ'a kaynak aktararak, e, nötrlüyordu. Yani aslında, e, konuttaki ya da işte konuttaki elektrik ya da konuttaki doğalgaz pahalı olmasın diye devlet bunu bir kısmını kendi kaynaklarından karşılıyordu. E, bunun yavaş yavaş geri çekmesi çok normal. Çünkü işler beklendiği gibi gitmedi. Yani Rusya-Ukrayna savaşı zaten beklenmeyen bir durumdu ve buradaki açığı, yani enerji tarafındaki açığı zaten arttırdı. Ee, bunun kısa vadede çözülmesi bekleniyordu. Hatta biz de aracı bulucu olduk. İşte Türkiye'de toplantılar yapıldı. Belki işte sorunu çözen, e, ülke olacaktık, e, vesaire. Ama maalesef istediğimiz senaryo, dünyanın istediği senaryo gerçekleşmedi ve savaş sürüyor. Savaş sürdükçe de yaptırımlar devam ediyor ve yaptırımlar devam ettikçe iki taraf arasında, özellikle Rusya ile, e, Avrupa arasındaki gerginliğin de, çekişmenin de arttığını görüyoruz. İşte bundan iki gün önce, e, Gazprom artık Shell'e, e, aktarım, yani benzin ak-, yani petrol aktarımı yapmayacağını söyledi. Yine, e, Finlandiyalı bir şirketti ya da Danimarkalı bir şirketti. E, oraya da, e, petrol aktarmayacağını söyledi. Yani Rusya Avrupa'dan enerjisini çekiyor. E, böyle olunca da tabii fiyatlar, e, yukarı gitmeye devam ediyor. Brent petrolde yüz yirmi dolarların üzerini gördük bu hafta. E, bunun tabii ki bir karşılığı olacaktı. E, doğalgaz ve elektrik zamlarıyla da bu karşılığı maalesef gördük. Uzun zamandır zamlar hep konut tarafından ziyade sanayiciye, yani iş, e, dünyasına ve, e, elektrik üretmek üzere doğalgaz kullanan santrallere geliyordu. Ama bu gelen zam da konuta da geldiğini gördük. Yine aynı şekilde, e, ticarethanelere ve santrallere de zam yapıldı. E, bu şirketleri nasıl etkiler?
Şimdi bizim model portföyümüzde olan şirketler bu durumdan aslında daha çok fayda sağlayanlar diyebilirim. E, Galata Wind e, zaten e, bir rüzgar elektrik santrali işletmecisi, adından da anlaşılacağı üzere. Onlar zaten yenilenebilir tarafta ve buradaki işte doğal gaz zamlarından e, negatif etkilenmiyorlar. E, onlar zaten bir kısmı YEKDEM'e bağlı ve YEKDEM sayesinde de hem döviz artışıyla hem enflasyon artışıyla birlikte sattıkları fiyat da yukarı gidiyor ve e, onlar bu işten, yani doğalgazcıların maliyetinin yükselme işinden pozitif faydalanabiliyorlar. Hem yani spotta sattıklarından faydalanabiliyorlar. YEKDEM tarafında zaten enflasyonist ortam ve yükselen döviz onlara yardımcı oluyor. E, Aksa Enerji tarafına dönecek olursak orada e, yurt içinde faaliyet gösteren santrallerden, yani doğalgaz santralleri de var. Onlar tabii ki negatif etkileniyor. Ama yine yurt içinde bir termik santrali de var. Bolu'da, Göynük'te. O da pozitif etkileniyor buradaki durumdan. Ama zaten Aksa Enerji'yi konuşurken içerideki santralleri konuşmak çok doğru değil. Şu an elde ettikleri FAVÖK'ün ya da elde ettikleri net karın büyük kısmı zaten yurt dışı operasyonlardan geliyordu. Bundan sonraki süreçte yurt dışının payı daha da artacak. Çünkü Özbekistan devreye girdi. Yani burada e, yedi yüz kırk megawatt saatlik santralin ilk çeyrek itibariyle devreye girdiğini biliyoruz. İlk çeyrek bilançosunda bunun etkisini daha kısıtlı gördük. Ama ikinci çeyrekte çok daha e, iyi şekilde hissedeceğiz. Hisse de zaten bunu performansına fazlasıyla yansıttı. E, onu söyleyebilirim. E, dolayısıyla Aksen bu zamlarda e, nötr sayabileceğimiz bir konumda aslında. Yani doğalgaz santralleri dolayısıyla negatif, e, termik santrali dolayısıyla pozitif etkileniyor. Bunlar birbirini nötrleyebilir e, diye düşünüyorum. E, Alarko Holding'e gelirsek onlar bu işin e, kaymağını götüren taraf diyebilirim açıkçası. E, neden? Çünkü e, onlar ithal kömürden üretim yapıyorlar ve ithal kömür fiyatları da yüksek bu arada. Yani onların maliyetleri düştüğünden kaymağı yemiyorlar. Onlar geçtiğimiz yıl e, iyi bir yönetim kararıyla kömür fiyatlarını, yani kömür ihtiyaçlarını bir önceki yılki fiyattan koruma altına aldılar. Tabii şansları da yaver gitti. Yani belki evet kömür fiyatlarının yüksek kalmasını bekliyorlardı ama bir Rusya-Ukrayna savaşının çıkmasını beklemiyorlardı elbette. Ama Rusya-Ukrayna savaşı onların şansının daha da yaver gitmesine yardımcı oldu ve bugün doğalgaz fiyatlarının e, ya da işte enerji fiyatlarının bu kadar yüksek olduğunu görüyoruz. E, onlar dediğim gibi en fazla faydayı sağlayacak olanlar. Bugün Yani artık piyasa takas fiyatı günlük iki bin beş yüzlerin üzerinde gerçekleşmeye başladı ki rüzgar etkisi de çok yüksek. Yani, e, rüzgar elektrik santrallerinin de üretimi yüksek. Burada, e, önümüzdeki hafta işte rüzgarın etkisinin birazcık daha düşük olduğu günlerde belki üç bin liralara yakın, yani iki bin sekiz yüzler üç binler seviyesinde piyasa takas fiyatları da görebiliriz. Bu Alarko'nun karlılığı için inanılmaz olur tabii ki. Çünkü yani onlar işte seksen dolardan doksan dolara doğru revize ettiler, e, yıl boyunca piyasa takas fiyatı ortalamasını. Burada işte iki bin sekiz yüz liraları, işte üç bin liraları konuşuyorsak artık, e, burada yüz seksen dolarları falan, e, hesaba katmak lazım. Yani onların beklentisinin neredeyse iki katı. O yüzden, e, Alarko Holding hala gözde olmaya devam ediyor bizim tarafta. E, o da tabii hisse senedi performansıyla artık otuz liraların da üstüne attı. E, gözlerimizi boyamaya, e, devam ediyor. Çok iyi bir performansı var. Hala beğeniyorum. Yukarı gittikçe, e, işte nasıl acaba bu hisseden ayrılacağım diye böyle bir şeyim vardı. E, biz uzun zamandır çünkü yani N F tarafında da taşıyoruz. Yatırımcılarımız da bilirler.
Evet.
E, biz fonu ilk kurduğumuz günden beri Alarko Holding taşıyoruz ve, e, hep bir noktada işte, e, buraya gelsin satarız, buraya gelsin satarız, e, diye konuşuyoruz. E, Yaşar Yıldırım'la da kendi aramızda. Ama, e, öyle bir noktaya gidiyor ki sürekli, e, işler de çok iyileşiyor. İşler iyileştikçe bu sefer fiyat yükselse de kıyamıyorsunuz. Yani çünkü daha da potansiyel oluşuyor. Biz yılın başında işte üç milyar kar hesaplıyorduk. Şimdi sonra dört oldu. Şimdi beşlerin üzerinde karlar hesaplıyoruz. Yani böyle olduğu için de, e, sürekli ya işte hedef fiyatı da revize etmemiz gerekiyor. Yani otuz olsun satarızdan işte kırk, otuz beş olsun satarız, kırk olsun satarıza doğru ilerleyen bir hikaye var. Ben hala beğenmeye devam ediyorum dediğim gibi. E, bu yılın gözdesi olarak kalmaya devam edecek. Bu doğalgaz zamları, e, tabii ki yani umuyoruz ki son olur ama çok son olacakmış gibi durmuyor. Yani Rusya-Ukrayna savaşının uzaması ve iki taraf arasında, yani Avrupa-Rusya arasındaki çekişmenin devam etmesi, e, bu işi çok kolay kolay çözülecek gibi göstermiyor bizlere.
Maalesef.
E, öyle olunca da santrallerin, yani doğalgazdan elektrik üreten santrallerin maliyeti arttıkça Alarko gibi ithal kömürcüler de bu işten daha fazla kazanmaya devam edecek.